Herkese merhaba, iyi bayramlar. Farming Simulator 22'nin FarmCon 21 etkinliği başladı dün akşam. İlk akşam ne oldu derseniz yeni haritayı zaten biliyorduk ama tanıttılar. Tasarımcısı mesela yayında değil de işte videoda çekilmiş bir videoda çıkıp anlattı, gösterdi birçok yerini. Nasıl bir harita olduğunu anladık ama Avrupa haritası henüz tanıtılmadı, onu belirtelim. Ve mevsimler. Mevsimlerin oynanışa olan etkisini gösterdiler. Açıkçası bir şey göremedik bak, gerçekten söyleyeyim. Güzel bir olay ama görsellikten ibaret mi derseniz evet öyle. Yani muhteşem bir derinliğe sahip mevsimler özelliği gelmiyor. Mevsimler modunda ne gördüysek onlar geliyor. Hatta mevsimler modunda hoşumuza giden şeyler şu an burada yok mesela. Rotasyon ne das gibi. Tarlayı ne dasa bırakma rotasyona hani o ayarlı yapma gibi bir şey yok şu an. Valla <laughs> yani ya ne geldi zaten belli de yani işte ne yapalım. <laughs> Şimdi 4 mevsim böyle zaten. Ne yapmışlar? Ya şimdi 4 mevsim görüntüleri vardı. Karşılaşma görüntüleri vardı daha önce paylaşılan. Ondan sonra bunlar ne yapmışlar biliyor musun? Renk paletini güncellemişler, iyileştirmişler. Yani bu aradaki farkları, bitki örtüsü ağaçların arasındaki renk farkını iyileştirmişler, güncellemişler. Bu güzel olmuş. Suyun yansıması mesela daha doğal ve gerçekçi yapılmış. Ondan sonra kar yağışını falan görüyoruz. Hatta işte birkaç tane oyun içi sahne de var o videolarda. Oyun içi görüntüyü görüyoruz. Mesela vites sistemi geliyor. Vites sistemi geliyor artık. DNR var işte otomatik vites için. Zaten traktör içeride vites sistemi biliyorsunuz farklı böyle. Hatta üstünde düz vites sembolü falan var ama bilemedim yani göreceğiz. Kar yağışı zaten normal bir kar yağışı ama ışık sistemidir. Renk paleti de dediğim gibi mevsimler orijinal bir özellik olarak geldiği için oturtulmuş durumda. Atmosferin yani değişik olduğunu zaten görüyorsunuz. Yani burada bir sürü şey var. Her mevsimin kendine özel bir karakteristiği falan var. Yani kendine has bir özelliği var. Bunu zaten yine biliyoruz. Günün farklı zaten yine zaten değişiyor bunlar. Mesela şimdi burada baktığınızda ilkbahar. Biraz daha soluk bir renk var değil mi? Işık falan işte ağaçlar, bitki örtüsü. Sonra yaza geldiğinde biraz daha canlı bir yeşil oluyor burada. Daha da canlı bir atmosfer oluşuyor. Bunu görüyoruz net bir şekilde. Sonbaharda tabii yine gördüğünüz gibi yapraklar sararmaya başlıyor. Bazı bitki örtüleri, kökler, hani bazıları diyelim, türler diyelim, solmaya başlıyor ve yani kışın onlar zaten dökülüyor. Şimdi bu her yerde aynı olmuyor. O yüzden burada farklı anlayabilirsin ama bazı ağaç türleri, bitki türleri sonuçta kışın da canlı kalmaya devam ediyor. Şimdi bunun bir farkı var ama FS 19'daki o nasıl diyeyim, FS 22'de devam ediyor da bir böyle aynı şeyde olması görüntünün aynı renk tonlarında olması sıkıntıydı FS 19'da. Mesela şimdi buna bakıp FS 19'a baktığımızda arazi dahil olmak üzere her şey aynı parlaklıkta duruyor, aynı ışıkta duruyor, aynı ışık renk değerinde duruyor mesela. Çok kötü oluyor öyle. Şimdi burada biraz daha oturtulmuş durumda manzaradaki, görüntüdeki ışıklar, renkler. Bu iyi olmuş. Mevsimler modunda, şimdi mevsimler modu demeyelim. Mevsimler özelliği kapatılabiliyor, açılabiliyor. Yani bunun bir özelliği var. Şöyle bir olay var. Mevsimle büyütme özelliği, yani mevsimle beraber büyütmek istemiyorsan ekinlerini, ektiğin biçtiğin şeyleri kapatabilirsin. Her ay bir güne denk geliyor oyunda. Yani mevsim 3 aysa doğal olarak hani ilkbahar diyelim 3 ay. Mart, Nisan, Mayıs. Bu da 3 güne denk geliyor. Bu biraz tepki çekti. Yani bir yıl 12 gün olacak. 4 mevsim. 3 Üçer günden işte her mevsime bir şey kalıyor. Burada sıkıntı şu. Mevsimler modunda bu olay 3, 6, 9, 12 olarak gidiyordu. Hatta bazı daha farklı günler, uzun günler yapabiliyorlardı. Mevsim başına düşen gün sayısını değiştirebiliyorlardı. Bu olay değişmiyor şu an. Bu biraz tartışmaya neden oldu, tepki çekti. Çünkü insanlar sonra dinamik olarak oynamak istersin. Hani bir kafana göre bir gün belki bir sezonda belki dersin ki ben 6 günlük mevsimde oynayacağım. Çünkü bir sürü iş var ya. Çok farklı işler var. Giriyorsun çıkıyorsun ya bir sürü. Hatta üretim zinciri falan da giriyor bu sene. Daha da fazla iş var. Hayvancılığı var, bunun bir sürü şeyi var. O nedenle bir mevsimin 3 gün düşmesi biraz sıkıntı oldu yani. Burada neyle kurtarıyorsunuz? Zaman ölçeğini değiştirerek, yani yavaşlatarak oyunu kurtarabiliyorsunuz ama o da yeterli gelmiyor açıkçası. Çünkü yani insan dediğim gibi hani dinamik olsun ister. Gece gündüz geçsin ister bir mevsimde, onu tatmak ister. Öyle oynamak ister. Bu değişir, göreceğiz. Ürün takvimi şimdi mahsul takvimi böyle. Yani Ekim hasat sezonu böyle. Zaten bunları dediğim gibi mevsimler modundan biliyoruz ve arayüzü de gördük bu arada. Yalnız arayüzü gördük ama bu mavi tonlar tam FS22'yi simgeliyor ama biraz şey böyle garip duruyor bazı yerlerde. Umarım bu böyle kişiselleştirilebilir. Yani kırmızı, sarı, yeşil tarzında bir renk olabilir yani bu semboller. Olursa güzel olur bence Windows'ta olduğu gibi. Şimdi burada zaten üzümler, zeytinler ne oluyor? Mart, Nisan, Mayıs'ta ekilmek için, yetiştirmek için şey yapılıyor. Ondan sonra Eylül, Ekim'de bunları hasat ediyoruz biz. Bütün ürünler zaten böyle değişiyor. Mevsimler modunda bulunabiliyorduk. Var. Ve yıl boyunca ürünlerin satış fiyatı değişiyor. Mesela bir ürünü depolayabilirsiniz ve kışın daha pahalı fiyattan satabilirsiniz. Zaten bunu yine mevcut oyunda yapıyoruz ama şimdi mevcut oyunda mevsimler modu olmadığı için, yani mevsimler olmadığı için mevsimler moduyla gelen şeyle o sayede daha anlamlı oluyordu. Yani kışın bilmem ne ürününü biz daha pahalı satabiliyorduk ve daha gerçekçi oluyordu o olay. Bu da var yani ürün fiyatı zaten işte mevsime göre değişmiş durumda ve şöyle bir olay var. Harita modlarında şimdi mevsimler için bir ayrı bir mod olmayacak. Yani FS19'da şöyleydi. Mevsim modu olduğu için harita modları da o mevsim modunda uyumlu olması için ne yapıyordu? Geo modları vardı. Coğrafi modları vardı. İtalya'da olan bir harita için, İtalya'nın güneyinde olan bir harita için ayrı bir mod çıkıyordu. Yani oradaki coğrafya uygun bir mevsim sistemi geliyordu. Bunu haritanın içine gömüyorlar artık mod yapımcıları. Hava paternleri getirmiş. Yani İtalya'da geçen bir harita ya da Brezilya'da geçen bir haritayı kurduğunuzda zaten mevsim özelliği orijinal olarak burada bulunduğu için ona göre işte diyelim ki oradaki şeker pancarı bilmem Ekim'de ekiliyor. Ona göre ayarlanmış olarak gelecek ona. Yani uğraşmayacağız ekstra. Zaten kışın geldiğinde hazırlık yapmamız gerekecek yine. Samanlar, balyalar, hayvancılık için yiyecekleri biriktirmemiz gerekecek depomuza falan. Bunları zaten yine burada görüyorsunuz. Güzel bir görüntü Massey Ferguson. Burada dikkatimizi çeken ne var? Şimdi tamam, kar küreme olayı geliyor. Karları küreyeceğiz kışın kar yağdığında. Kar yağma olayını kapatabiliyoruz. Yani yerde karların birikmesini kapatabileceğiz. Burada yine angarı, ahırı görüyorsunuz. Bu arada ahırın içine girilebilir şekilde bir sürü şey yapmışlar. Yani yeni harita tasarımında Elkünlük'te. Çünkü paletlerle palet, tohum falan ıvır zıvır ekipmanla koyabileceğiniz alanlar azalmış ahırların içerisinde. Çünkü dekoratif binaları kaldırmış haritadan. Yani gereksiz dekoratif binaları, işlevsiz binaları kaldırmışlar. Onun yerine işleve sahip işte depolanabilir şeylerin olduğu binalar yerleştirilmiş. Burada lastikler çok güzel görünüyor. Dediğim gibi kışın işte ağaçlar solmuş, kar yağışı falan var. Güzel bir ortam. Ve yere baktığınızda biliyorsunuz çakıllar, taşların olduğu kısma baktığınızda parallax sayesinde, yani parallax occlusion mapping sayesinde Daha canlı ve 3D görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Bunu bir sürü görüntüde gördük. Yani gerçekten fark edilir olmuş, güzel olmuş. Kar yüzeyleri, karların olduğu yığınlar hep aynı. Burada değişen bir şey yok pek açıkçası. Yani ne olacak ama karların ezildikten sonra, yani yok olduktan sonraki o kısımları, hani bu kenarları böyle çok dinamik olmuş, sanki güzel olmuş bence. Yani bilmiyorum nasıl çalışıyor şu an ama göreceğiz. Şimdi mevsimler özelliğini şurada videoda kısaca bakabiliriz. Yani mevsimler değiştikçe, zaman ilerledikçe ışık farkı, renk farkı, gölge farkı olacak. Bunu fark edeceğiz yani. Başta böyle fark edilmiyor gibiydi. Şimdi biraz daha iyi olacak. Mesela yol kapanmış görüyorsunuz. Yolu açacaksınız şimdi. Kar küreme aracıyla. Yani orijinal bir özellik olduğu için daha çok kasacağız orada. Mesela burada da yine şey başlıyor. Kışa doğru gidiyor ya da yaza doğru gidiyor, tam tersi. Bazı bitki örtüsünün yok olmaması dediğim gibi bilmiyorum, teknik bir engel mi var bilmiyorum ne var ama bir şeyler de sonuçta yok olmuyor, yine kışın kalıyor ama garip. Mesela şöyle şimdi bir şeyler garip olabilir de harita yapımcıları şimdi farklı yapacak bu olayı. Neden? Kasacaklar. Giants çok şey basit düşünüyor şimdi. Herkes oynasın diye farklı düşünüyorlar ya oyunu ondan. Yine burada onlar biraz daha böyle tasarımsal olarak gerçekçi olacak modların, mesela işte neydi Oxygen David ya da bir sürü şeyin modları daha böyle gerçekçi olur. Burada zaten hani ürün takvimini görüyorsunuz. Diğer şeyleri görmedik. Hayvancılık sekmesi falan da var. Tabii bir sürü sekme de var. Hatta mesela şöyle gidelim. Bak şimdi kışın gece kar yağışında böyle traktör işte karları kürüyor falan haritada. Bununla ilgili işler mi olur bilmiyorum ne olur ama bak onarım yeri var herhalde o solda. Güzel bir ortam aslında yani yavaş yavaş böyle kanımız ısındı ama çok büyük bir değişim yok şeyde ya. Ne varsa oyunda o var yine. Mesela şurada bir görüntü var. Ben bu görüntüde neyi sevdim? Daha önce de söylemiştim. Biraz daha böyle sanki görsel efektin ve şeyin canlılığın biraz daha artırıldığını görüyorsunuz. Sorgum burada biçiyor. Sağda otomatik vitesi falan görüyorsunuz hani vites sembolünü. Arazi parallaksla ilgili bir arazi ama net göremiyoruz. Mesela bitki örtüsünü de görürsünüz burada çimenle falan. Şu an Ocak ayında bitiyor. Bunu herhalde mevsimler modu kapalı burada. Mevsimler özelliği kapalı. Mod diyoruz hala ya. Mesela lastikte kirler falan çok farklı. Ama net bir görüntü yok. Yani oyun karşımda olsa şu an ben net, net görürüm ama göremiyoruz haliyle. Hani biraz daha güzel bir görüntü var gibi ama daha şöyle şey, yeni ışıklandırma araçların bu materyal sistemi de dahil olmak üzere daha canlı, daha oturaklı bir renk sistemi var. Bu iyi. Bu farklı olduğunu gösteriyor, onu söyleyeyim. Mesela kardan adam geliyor kışın, sonra evlerin çatıları böyle oluyor. Buz saçakları falan oluyor tabii. Buz sarkıtları oluyor şeyde, çatılarda falan var yani. Ağaçlar görüyorsun bak karla kaplanıyor falan. Şöyle bir durum da var. Şimdi kışın tabii bahçede barbekü olmaz ya da yazın işte ilkbaharda çıkarılan barbekü ya da sandalyeler, masalar falan şeyler kışın olmaz, kaldırılır. Bunu da yapmışlar oyunda. Hani kışın onlar yok oluyor otomatik olarak. Harita yapımcıları bunu ayarlıyor. Kışın diyelim ki barbekü ya da bilmem ne yatak attınız, o bir şey attınız, o kaybolacak kışın otomatik olarak. Böyle bir yanı var. Ve yeni harita Amerikan haritası Elmcreek. Bunu da tanıttılar şimdi. Zaten görmüştük, biliyorduk olayı. Böyle farklı yerlerden görüntüler var. Güzel. Burada haritayı nasıl yapmışlar biliyor musunuz?
Şurada gösterelim isterseniz. Bu adam anlatıyor harita nasıl tasarlandığını. Daha böyle Orta Amerika'da geçiyor bu harita. Daha geniş alanlar, daha geniş araziler, açık alanlar, böyle çok engebeli araziler, tepelik dağlık yerler yok. Tabii tepelik yerler var ama Ravenport olduğu gibi değil. Bu daha geniş tasarlanmış ve hani arazilere erişim, yollara erişim daha kolay. Niye yapmışlar bunu? Hem multiplayer'da çiftlikleri oluşturduğumuzda bunun içine bir sürü imkan tanımışlar. Yani haritanın köşelerine falan yerleştirmişler çiftlikleri böyle daha kolay başlayabilmek için ya da ana çiftlik mesela haritanın ortasında duruyor Elm Creek'te. Ya da şehir merkezi var, sanayi yerleri, yerleşimleri falan var. İşte bir sürü böyle kamplar, yerler vesaire var zaten yine. Ya, yakıt istasyonu falan var. Hani yollar geniş, böyle çok engebeli, çok böyle dağlık, tepelik, sıkışık yerler değil. Çünkü Ravenport'ta böyleydi ve peyzaj modu geldiğinde, peyzaj özelliği geldiğinde, mod diyoruz hala Allah'ım. Peyzaj özelliği geldiğinde ne oldu? Bir yerleri böyle düzenleyemediniz, şekillendiremediniz. Bu da sıkıntı oluyor multiplayer'de ya da başka bir şey yaptığınızda. Çünkü bina yerleştiriyorsunuz ve FS19'da bina yerleştirme olayı vardı. Mesela ağırlığı yerleştiriyorduk falan, bir sürü şey yapıyorduk. FS22 daha fazla, daha fazla olacak çünkü üretim zinciri var biliyorsunuz. Ekmek fırını kurabileceksiniz ya da ıvır zıvır bir sürü şey kurabileceksiniz. O yüzden bu sayede ve yani FS19'da çıkan bir sürü global kampanya da sayesinde bir sürü mod oldu. Daha fazla fabrika, daha fazla işletme tesisi falan geldi böyle. O nedenle haritanın orijinal, yani varsayılan haritanın daha açık, daha kolay şekillendirebilecek bir harita olması gerekiyordu ve bunu yapmışlar açıkçası. Bunu böyle bir sürü yeri gösteriyor. Hatta işte böyle şey de fark ediyorsunuz ya, böyle binalar falan biraz daha canlı, güzel görünüyor falan. Araziler mesela, arazi yüzeyleri, çiftlikleri böyle dediğim gibi gereksiz binalar kaldırmışlar. İşlevsel binalar yerleştirilmiş. Arazinin yüzeylerine baktığınızda bu yeni teknikleri görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. 81 tane arazi var burada bu arada. 81 tane tarla yerleştirilmiş haritaya. Ufak tarla, epey fazla yuvarlak kenarlı tarlalar da var bayağı. Farklı şekilde kenarlara sahip işte farklı şekilde tarlalar da var. Güzel bir ortam yani sonbaharda falan böyle görünmesi güzel. Güzel güzel yani. Bak. Parlaksa arazileri görürsünüz. Yani parlaksa parlaksa falan diye derdik ama baya baya harita böyle yani. Elm Creek haritası. Avrupa'yı göreceğiz. Avrupa'da işte beyzbol stadyumu falan var. Bowling merkezi falan var. Şehir merkezi ne varsa artık bunu zaten biliyoruz. Arayüzü görüyorsunuz. Yani arayüz böyle. Yine aynı. Değişen bir şey yok arayüzde. Dereler, nehirler var. Orada köprüler var. Ufak tefek. Çok saklayacak bir şey yok yani bu konuda. Mesela buraya geldiğinde arazide, tarım arazisiyle normal arazi arasındaki farkı net olarak görebiliyoruz artık. Yani dediğim gibi gölge, ışık, renk farkı var. Bu güzel olmuş. Ve bu hasat sonrası da Ekim'den sonra mı diyeyim ya da hani bir farklılık var. Güzel olmuş ya. Daha iyi duruyor bence. Yani siz şimdi diyeceksiniz ki ne değişmiş ama öyle değil ya. Biraz daha olması gerekeni yapmış yani FS19'dan sonraki yeni oyunu.
Avrupa bu arada direkt başlangıçta var. Solda OpenAI Worker menü var. Bilmiyorum ne olacak şimdi yapay zeka için. Normalde ya bu şimdi konsol çekilen bir görüntü, bilmiyorum. H tuşu olsa tamam diyecektim ama ekstra yapay zeka için ne menüsü gelir bilmiyorum. Ne gelecek? Mesela ek bir seçenek falan. Ya o olaylar da değişse güzel olur da bu akşam oynanış videosu olacak biliyorsunuz, paylaşılacak ve yeni özellikler ortaya çıkacak Farming Simulator 22 için akşam 21'de saat 9'da. Orada göreceğiz, anlayacağız olayı. Umarım güzel şeyler gelir. Yani bilmiyorum, bir şeyler olsun be. Bak sağa sola baktığınızda güzel bir şey var ya, böyle bir gerçekten iyi. Her taraf parlak değil, her taraf aynı ışığa sahip değil. Bunu sevdim. Bu olay daha canlı gösteriyor. Daha böyle güzel herhalde. İnsanların kendi çiftliğini kurabilecekleri bir alan da oluşmuş işte multiplayer'den. Daha böyle serbest bir alan ve ama güzel de bir alan oluşturmuş. Avrupa'yı zaten görüyorsunuz. Şöyle bir şey yapmışlar. Şimdi dediğim gibi ahırların, hangarların, depoların, ambarların içleri böyle açılmış. Buraya forklift'e girebileceğin şekilde hani bir boyut tasarlamış bunlar. Şimdi bak farklı seviyeler falan var. Farklı katlar da var. Yukarı çıkabiliyorsun. Buraya girip tohumları, paletleri bırakabileceksin. Bunu hep modlarda daha fazla yaparlardı. Şimdi orijinal olarak da yapıyorlar, getiriyorlar. Yani çok basit şeyler bunlar. Bunları özellik olarak saymaya bile gerek yok ama her defasında yeni oyunda yeni bir anlayış getiriliyor ve yeni özelliklerle beraber oyun tasarımı birazcık değişiyor, gerçekçi oluyor. Belki de zor oluyor bazı açılardan. Mesela şu arazi, şimdi bu adamın anlattığı şu arazi mesela Parallax'ı bak 3D tabanlama yapılmış burada. Tarla sürülmüş. Yani net olarak göremiyoruz tabii ki de. Yani daha gerçekçi canlı duruyor. 3D olduğu ortada. Bunu işte akşam göreceğiz. Yani sürerken, ekerken, biçerken araziyi göreceğiz. Mesela burada da aynı şekilde bak bitki örtüsün ve sonbaharda araziyi görüyorsunuz. Çakıllar parlak sayesinde daha 3D görünüyor. Hani bitki örtüsünün olduğu şu kısımlar da dahil olmak üzere bak görüyorsunuz daha canlı bir yol var. Ve direkt ana yolun kenarında bak bir çiftlik yerleştirilmiş. Güzel, hoşuma gitti benim. Harita yine Avrupa'yı görüyorsunuz şimdi burada. Buraya park ediyor. Burada atölye şeklinde bir şey var ama dediğim gibi Parallax bayağı fark ediyor. Parallax yedi bizi kandırdı bak. Şöyle bir şey de var şimdi bak. Harbiden bak yeşil ton farkı var ağaçlarda bak. Bunu dedik yani bir sıkıntı var diye, bir yanlış bir şey var diye. Bu güzel olmuş. Modlarda bakalım ne yapacaklar adamlar. Yani daha canlı yeşil, daha soluk bir yeşil falan, bu farkı görüyoruz. Neyse olay budur. Yani akşam oynanış videosunu göreceğiz. Bu arada Precision Farming ile ilgili açıklama da yapılmıştı. Tabii sinematik tanıtım videosunda arka plan sahneleri paylaşıldı. Bunun blogu yok şu an. Canlı yayın videosunda var. Yani Fransa'daki kapsül stüdyosu yapıyor bu sinematik tanıtım videosunu. FS 19'da da onlar yapmıştı. Onu anlatıyorlar, onu gösterdiler. Güzel bir olay. Precision Farming FS 19'da çıkan bir asas tarım teknolojisi getiren bir DLC'ydi. Ücretsiz bir DLC'ydi. İşte John Deere, Eat Food falan Avrupa Birliği kurumları falan yapıyorlardı bunu.
FS22'ye bu çıkacak. Zaten var, çıkacak, uyumlu olacak ama FS22'ye çıktıktan sonra ilkbaharda, önümüzdeki yıl ilkbaharda gelişmiş olarak yeni bir farm şey gelecek. Yeni bir modül gelecek Precision Farming için. Yeni bir modülde yeni özellikler olacak. Mevcut olan çıkacak zaten ama yeni bir modül de FS22'ye çıktıktan sonra gelecek ilkbaharda. Bu önemli bir olay. Sonuçta nitrojendir, ıvır zıvırdır, hani tarlanın verimliliğidir açısından çok güzel şeyler ama bunu orijinal oyuna dahil etmiyorlar. Bu biraz kötü. Yani orijinal oyuna dahil etseler belki daha iyi olur bizim için ama bilemiyorum. Bunu işbirliği farklı şekilde olduğu için işte toprak tipleri, toprak ölçme analizleri de falan bir sürü şey var. Hani bunu zaten incelemiştik daha önce, kullanıyorduk ama ben açıkçası çok kullanmadım ya şeyden sonra. Koptuğum için oyundan. Ama bu güzel bir olaydı yani gerçekçi bir olaydı ve keşke orijinal olarak oyuna dahil olsaydı. Artık FS22'nin getirdiği yeniliklerle beraber yeni modülü göreceğiz. Yani daha gerçek şeyler getirir, daha özel olaylar getirir mevsimle beraber, değil mi? Bunları görürüz. Hoşça kalın. Akşam tekrar bir şey olacak. Orada ben yine gelişmeleri aktaracağım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda hoşça kalın.